Швеция, Osman ÖNDER, Турция.
In the final match in the category to seventy-eight kilograms, mat B, Stig Eriksson, Sweden, and Osman Önder, Turkey.
Haydi bakalım. Egzersiz lan, bu bizim hep yanda olan ya. Bizim şeyde yanda duruyordu. Tırnaklara bakıyor ha. Haydi. Osman abi bas. Vur beline beline. İsveç dans eder dans bak. Bak. Bak hareketlere bak bak. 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 Eh seni be, eh seni be. Oo, bitti maç. Güzel aldı. Ulan bu da hemen yıkıldı ya. Bu İsveçlerden. Bravo. Osman abi yürü be Osman abi be. Çek. Ne yaptı adamı diyor. Bravo. İki. Maç bitti. Aa bitirdi bitirdi. Bırak diyor. Tuş tuş. O zaten bırak diyor. Boğdu. Bitti bitti. Adam bırak diyor zaten ya. Bırak diyor. Bıraktı zaten herif ya. Bıraktı. Lan ne yapacak? Bravo.
При Б категория седемдесет и осем килограма победа за Стефан Хампе, Германия.
Mat A, victory by fall for Stefan Hampe, Germany.
И на татами Б категория седемдесет и осем килограма победа в финала за Osman ÖNDER, Турция.